Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, inşallah kamerayı tutabilirsem. Bugün sizlerle birlikte nasıl blind box yapılır, o, o, <laughs> blind box yapılır onu göstereceğim. İlk önce boyuyoruz. Ha, şükür olsun. Arkadaşlar ya kamerayı tutamıyorum. Kalem. Hih, taştı. Neyse keseceğiz. Ben hemen boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Büyük uca geldim. Şu anda kameramı, kameramanımız annem. Yüzüm görünmüyor değil mi?
Kameraman ben. Ekran karardı.
Bir şey olmaz. Ucum bitiyor. Neyse. Şuralarda. Şimdi neyse ya da. Hayır hayır.